Evet, Kastamonu Vlog izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Kastamonu Vlog kanalına hoş geldiniz. Ben Seher, o Seher, ben Yasin. Artık biz birbirimize o kadar odaklanmışız ki.
Ben Seher.
Ben Seher diyorum, <laughs> o Yasin. Tamam, fark etme ya.
Ben de bunadım orada.
Vallahi bunadım.
Geldiler.
Bugün tamamen çöküşteyim. Bugün çok işimiz var. Bugün böyle baştan sona görmüş olduğunuz buralar otlar yolunacak. Orada ateş yanacak, değil mi Seher?
Evet, bunlar yakılacak.
Bunlar yakılacak, ağaçlar budanacak, şular çalılar falan temizlenecek. Otlar ayrılacak. Bir nevi şey yapılacak. Ne onun adı? Seher, bunun adı ne?
Baştan şey yapıyoruz. Yeni baştan yapıyoruz.
Sil baştan mı yapıyorsun?
Aynen.
Tamam, sil baştan yapmaya başladık şu an. Hadi bakalım, bize kolay gelsin şimdilik.
Ha,
Şöyle.
Sağ yere.
Yasin başladı.
Aynen.
Donunu çek.
Ne yapayım?
Donunu çek.
Şimdi şey var, bir şey yok.
Olsun.
Ağaç var orada, ağaca dokunma.
Ağaca dokunma.
Aha.
Üzülünce güçlü.
Şey dönüyor şu.
Şimdi Neriman Hanım'ın şeyiydi bu.
<laughs> Dibine
Değil.
Değil mi?
koyacaksın, çekeceksin. Dibine koyacaksın, çekeceksin.
Yok yok, öyle değil bu.
Ha, dibine koyup da çek ya, öyle vurmadan olsun.
Anladım.
Böyle mi?
Ha ha, dibine koy öyle çek. Tırpan seni vurduğun öyle, o çekmiyor.
Böyle olmaz.
Tırpan değil bu.
Tırpan değil de. Bu tırpan değil.
Yapamadık şey yapma.
Tamam.
Evde değmez.
Ben yapamadım.
Aynen, sen yapamazsın.
Seher kesti. O bacağın kolunu da kesme.
Ya yok.
Heh. Bahçe temizlemeye devam. Nefesim artmış Seher.
İşte sen şey yaptın.
Şimdi bu sene burası bambaşka bir hal olacak değil mi Serhat?
Kendini çok zorladın. Evet.
Buranın yapılışını göreceksiniz. Şimdi bir kere öncesini böyle görün. Yani kaba buranın şeyliğini. Her yeri ot basmış, her yeri çöl çöp. Şimdi burada ateş yakacağız, şu ortaya yığıyoruz. Şu tarafta bir ateş yakacağız, orada da pakla yapacağız değil mi Şaşkısı?
Aynen.
Pakla pişireceğiz. Şeyi unutmuşuz. Kestane kavuracaktıq bir de.
Kestaneyi ben gene şeyin en kötüsünü haşlarız. Suda.
Haşlayalım ha, cizler.
Suda haşlarız. Kayınlam seviyor.
Aynen.
Ona götürürüz.
Aynen. Anama yollarız. Öyle. Evet Semra Hanım, düşünceleriniz ne bu konu hakkındaki? Ben yapamadım ama dur bakalım. Seher <laughs> olacak diye. Dur bakalım nasıl olacak. Buna bastığım zaman duruyor.
Aşağı uşağı küçükten
Şimdi çıktı mı?
Şimdi açık.
alıştıracaksın her işe.
Çekiyor.
Hı.
Her işe sokacaksın.
Şu görsün de benim mücadelelerimi.
Öyle değil mi Yasin?
Tabii canım.
Her işe sokacaksın.
Baştan bir kere baştan alıştırmak lazım.
Aldım orayı bak dibini.
Ha, güzel.
Gördüğün yerde yüzünü yere etmeyin.
Karı koca dalıverdiler be.
Abi ev yapılacak diye seni.
Çiftlik sahipleri.
Bak çünkü bu şimdi 500 bin isterler buraya yaptığımızın.
Ya sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Şu oraya şeylerini al ya.
Alayım onu soracağım. Şey için diyorum hani yolu.
Ya al bence de al da.
Al al fotoğraf yani onu kıyı tutarsan keserler onu.
Bence buraya kıyı tutmanız bile gerek yok. Aslında ne güzel.
Teliye de geldi. Teliye, kızı teliye geldiler.
Ha. Boşuna para harcattırıyoruz.
Kapıda gel. Olduğu yere kapı kalkma istemiyor. Olduğu yere kalkacak. Dışarı dışarı çıkılmıyor ya.
Aynen.
Olduğu yere kalkacak.
Bunun oluyor mu?
Ya gözünüzün önüne açıverdim işte.
Bakma.
Anne hele yaş ya. Kolay kolay. Bakma.
Elinden tut şöyle asıl ya.
Yaş ya.
Bunu ben pazar arı sandım da pazar arını kesmiş yok.
Ha değil değil.
Yanlış kesmiş.
Bunu da kesmeli.
Ama o kuyudu bak.
Bu mu?
Ha.
Ha, o zaman dursun.
Yanar da yiyoruz.
Tamam dursun o zaman.
Kış burnu bile var bak burada sen de.
Hadi güzel.
Kış burnu.
Vardır o buyur. Kaç sene sonra ne biçim olur.
Ha.
O zaman sana kaç kuruş dediler şey Kemal diye.
Şunlar işte lazım. Anam kulağım şey.
Sen de. O sana kaç kuruş dediler.
Kaç verdiler? 3,5 verdiler.
Yani bir saat içiyor.
Aha 7 idi 3,5'a düşürdüler.
Hiç durulmayınca.
İşte gayrı yapacak bir şey yok nesinde.
Anam dikenli kız bu.
Mecbur verdiler.
Kocalıktan mı?
Normal olsaydı 7 milyardı.
Hiç öyle yani ya.
Aha.
Ölüp ne?
Salon soruyor da.
He.
Kaç para verdiler bir saat içinde ya da.
Ha düğün düğüne.
He, bunu şey. Şeyine de sarmaya gitmez.
Semra Hanım. Seher Hanım. Bak diplerini dolduruyor şuraların. Tellerin. Sen ne diyorsun kız? Senden büyük o taş. Baca mıymış o?
Böceğiydi ha.
Zamanında. <laughs> Evet güzel oluyor ama.
Hı.
Temizliğe devam.
Bak şunlarla dediğin şeyi yaparız, çevreleriz.
Aha. Aynen yuvarlak taşlarının sürpriz olur, güzel olur. <laughs>
Bunlar
Evet. Şu an otları yakmaya başladık. Bu yana doğru. Bu yana doğru mu çeksin? Şu yana doğru çek ha.
yanaşılmıyor yanına.
Şimdi geçer zaten o.
Ya geliyor şimdi tarafa doğru. Onun zağı gitti.
Hatun köyü yaktın be. <laughs> Anasının kızı.
Ateşe yaklaşılmıyor ya.
Çok sıcak oldu.
Şurayı da kesmemiz lazım. Bak bu dikenleri kesmemiz lazım.
Ha, dipleri. Hı.
Şundan kesivereceğim ben size, dur. Sen beni kaldırır mısın alıcı? Kaldırayım. Elimden yapın kapıyı. Kalkamadım, davrandım.
<laughs>
Ah Serhat. Gel oluyor ah yavrum.
Bak ne güzel oldu görüyor musun her girişi? Bak buradan bak bak.
Tabii canım tertemiz oldu, mis gibi oldu. Şuraya bak. Neyleydi?
Bak buradan bak kameraya bak.
Görüyorum ben. Su var mı?
Su arabada. Ha bu arada götürmüşüz. Efsane olmuş ya. Yaktık şimdi şeyi. Hı. Güzel oldu valla. Efe ya.
Ah.
Ne düşünüyorsun Serhan'ın bu konu hakkında? Yoruldunuz herhalde bu.
Güzel iş.
Zevkli iş.
Aynen tertemiz oldu ya.
Aynen bir bardak çay alabiliriz değil mi?
Ya aynen kepaze gibiydi.
Vardı çay.
Ben de bana mı diyorsun?
Ben kendim diyorum.
Aa.
İyi kız ne olacak? Gavur musun be? <laughs> Evet. Çalışmalar son hızıyla devam ediyor. Semra Hanım telefondan konuşuyor. Anam. Epey azalttık. Epey güzeldi kardeş. Şunları da keselim Seher. Nereye? Sen nereye dedin küçük şeyle?
Hı?
Nereye yapalım dedin?
Bak şimdi ben çekiyorum ya.
Ha.
Şu mesela şunlar var ya.
Hı. Ha.
Şöyle yaptığımda ha.
Kalanları bundan bu da yani. Tamam.
Şunlar mesela.
Tamam tamam. Kalanları alıyorum ben. Şöyle ateşimizi yaktık orada. Şey bunları yapıyoruz.
Gelir onlar.
Ha, ne geldi bana. Ana. Şöyle ters çevirdim ama. Hı. Ateşimiz de yandı orada. Şeyler de vurma. <laughs> Görüyor musun? Koskocaman arazi çıktı piyasaya işte. Her yeri ot bastı. Ha bak. Dedim artık. Şey etmiyor. Kapat.
Suyu doldurun böyle kapat.
Suyu kapat, şunu dolduracaktık. Evet Serhan, ne yapıyorsunuz? Ateşi yakacağınız herhalde gayrı.
Evet artık
Ne yapıyorsunuz şimdi söyleyin bakalım. Bu ne yemeği yapıyor?
pakla pişireceğiz.
Al kız Semra şunu. Şuna bir su doldur orada. Pakla mı pişireceksin?
Pakla pişireceğiz ha. Ateşte.
Ateşte pakla. Ateşi de şurada yakacağız herhalde. Şeyi de yaktık. Bahçenin otunu şeyine bakın böyle. Bayağı bir alan genişledi.
Artık bunlar son mahsul.
Artı aynen son. Son artık şimdi. Şuradan itibaren planlarımızın içinde şuraya kadar beton atılacak. Hafif beton. Bak şu bölüm beton olacak. Şu beton şuraya kadar beton atılacak. Kenarları, yani kenarları çim olacak. Şu yol beton atılacak şöyle yola. O kapıya da kapı oradan iptal edilecek. Yani şuradan konulacak şu baştan. Şuradan kapı konulacak. Şöyle şu hizadan böyle yol gelecek. Kenarları yeşillik, çim, gül. Şu bölüm ev olacak zaten yine aynı şekilde. Bunun evin bu altı doldurulacak buranın. Şu daban güzelce doldurulup beton atılacak. Bunun üstünden şu hasırdan, gördüğünüz bu hasırdan, şu iki tane hasır var bak burada. Bunun üstüne iki kat ev yapılacak. Biri benim, biri kız kardeşimin olacak. Ondan sonra altı yine böyle şey olacak. Onun alt taraf dediğimizin alt taraf şey malzeme koymaya. Şu direk de değişecek işte bu hafta. Buraya tel çekilecek yeniden. Komple. Şu ufak tefek ağaç da kesilecek. Yani böyle yemiş vermeyenle. Cumartesi ya da kesecek. Cumartesi burada bir de tekmek yapacağız Semra. Hani sizin zoba burada değil mi? Sema'yı da götürürüz olmazsa. Sema gelirsen işi olsa veya işte bir şey olsa. Gelmezse seher ekmeği yapar. Sen çevirirsin. Ha ben de ufak tefek buraları yapak onu şeyden asacağım. Şeyden araba. Ha annem alırız. Yasin Can gelir belki. Gelmez mi?
Kim geldi sorarız ya.
Ha gel ben dersen belki gel de. Hani ısrar etmem de. Belki beni geriye diye gelebilir. Ondan sonra şu örüğün neresi şey Allah'ına yeni açlanmış. Allah'ına baksana bana dönmüş.
Lan o işte öyle diye onun için buraya benim şey yapasım gelmeye.
Bu da ona soruyor. Sen ona niye soruyorsun kendi malını?
Kes gep git.
Sana ne ser?
Ben soracağım, keseceğim dedim.
Ha bırak ona demeyeceğim.
Her şeyin içinde.
Ona ne diyorsun? Kestten sonra <laughs> ona ne?
Ha, konuşsun dursun o.
<laughs> Sen keseceğim ben dedim de.
Her şeyin içinde.
Teyzemin, yan taraf teyzemin oluyor. Onun için biraz sen şunu kesmen, bunu şöyle yapsanız daha iyi olur. Gerek yok. Boş ver sen ona ne karşı şey yapıyorsun? Ben ondan mı yürüşeyim?
Buraya şey yapılacak. Neydi bu? Kümes yapacağız değil mi Semra abla? Ben buraya kamelya dedim değil mi? Tamam şurası bu bölüm. Güzel. Şu kümes oradan yıkılacak. Oraya kamelya olacak.
Aslında çıkmadan
Bunun üstüne yapacaksın zaten. Semra bunun üstüne yapacağım. Bu evi sen Halit devamlı boş konuşuyor yani. 20 milyar gider buna bak. Ben sana net söylüyorum bak. Şunu şuraya yapmaya 20 milyar isterler şimdi. Yani şunu yapmaya. Yani şunu yık da bunu yeniden yap abi desen 20 milyar isterler. <laughs> Direkleri falan sağlam bir şey yok ki. Şuradan iki direk daha koy. Hani alttan güçlendirmeye iki direk koy tamam. Evet Seher Hanım şimdi ateşi oraya mı yakıyorsunuz?
Şimdi yakacağız eğri.
Evet. Dostlar. Seher abla.
He.
Telefon niye odaklandı aşkısı? Heh, oldu.
Ha, iyi.
Sen de bardak var burada.
He.
Kola koy içelim birer bardak.
Tamam.
Tamam dedim işte ne diye ya?
Takır takır kaynıyor ya. <laughs> Yakmış. <laughs> Ben geriden çekeyim.
Dışarıya çıkmış mı yani?
Şey gelinlik kız gibi kendini sakla.
Yok ya, duman geldi.
İyi.
<laughs> Bu ne oluyor şimdi? Bak.
Başka bardak yok mu? Plastik almamış mı?
İyi o zaman.
Araba da var da götüreyim mi?
Plastik bardak alınmaz mı?
Araba da var.
Aklımıza gelmedi.
Kız al da gel yere.
O yani o şeyini kullanmaya, yansısını kullanmaya
Bu arabada plastik var.
<laughs>
Alır mı?
değil mi?
Ben köpekten korkuyorum.
Yo, neresinde sizin?
Şeyde, torpidoda. Bildin mi hani? Açtığın yerlerde.
He he.
Hah.
Tamam. Dur götüreyim de.
Su koydun başka sana. Susuz mu oluyor?
Hayır. Daha ilk önce bir kere domatesiyle pişti.
Kendi kendine.
Tamam götüreyim dedi.
Evet, temizlik devam ediyor. Biz şimdi yarın tekrar geliyoruz. Köy işlerine devam. Şurada, buraya açacağız yarın da. Şu gördüğünüz bölümü komple bu ağaçları falan keseceğiz buradan. Şu ağaçları, şunları. Şurada bir tane çam var, iki tane çam vardı. Onları kestim. Şey çam böyle. Boştan bak mesela şunda. Hiçbir işe yaramayan
Nereye gidiyor?
boş işle bunlar. Bunları keseceğiz. Seher Hanım yarın yine burada mıyız?
Evet.
Kaçta geliyoruz?
Buranın işi bitmez. 8.30'da buradayız.
9'da buradayız. 8.30'da çok erken.
Aynen.
O zaman çay burada mı içeceğiz?
Hayır.
Çayı evde içer öyle çıkarız.
Aha.
Kahvaltı edecek miyiz? Yok.
Buraya getiririz azığımızı.
Azıcık bir şeyler alırız öğlen yemeğe.
Aynen.
Şimdi ne oradaki fasulyenin
Fasulye kara tencerede pişiyor. Patates pişirecektim. Hiç gerek yok. Yarın yaparız.
patatesi yarın yapalım. Çünkü zaten bayağı gece oldu. Şu bir kere fasulyeyi pişirelim, tadına bakayım nasıl olmuş. Çok met ediyordu. <laughs> Bakın arkadaşlar. Yavrum benim tokur tokur tokur. Bu sefer ne diyordun, fasulye kavurması mı bu?
Yok canım, pakla bu. Pakla yemeği.
Pakla yemeği yapıyoruz.
Ya benim telefonum şuradaydı.
Vereyim. Pakla yemeği yapıyoruz.
Ben söylerim onu. Ben çok bilmiyorum.
<laughs> Yorgun savaşçı gibi oturuyor ama ağzına tükürdük ha.
Yorgun savaşçı.
Bir giriştik. 2 saatte falan.
Tırnağımdan yapamıyorum.
Bak ama yengen şeyden diyor bak.
Tırnağım karnı çok kötü
Tırnağına ya bir tane yere bant evdeymiş oğlum.
Bak bak diye bir şey diyor
oldu.
Bakayım.
telefonunu.
Gözükmüyor şimdi.
Yarılmış ortadan ikiye bölmüş tırnağını.
Ben
Bak.
<laughs>
Oha sen ne yapıyorsun la?
Ya şöyle göstereyim.
Oğlum. Daha bırak git ya. Şerefsiz ya.
ha şunu kullanmak istiyorum ben.
Adi. Bana parmak gösteriyor.
Yok şöyle.
<laughs>
Kapat. Tansiyon. Ben dedi aşağı indiriven. Şöyle tutayım dedi. Hayır sadece yok.
Ah şuna bak.
Bari yenge dedim kendimi bastım. Yenge yanlayayım dedim. İyiymiş o da sağ olsun. Çıkacağım birisi çıktılar.
Yengemle.
Aha.
O ne öyle yine.
Pakla bir şeye. Paklamız bir şeye. Seher orada çalışıyor.
Vallahi yani onunla da Yasin indiriyorlar çıkartıyorlar hani.
Seher bunu nasıl yapacağız? Baksana.
Yengem de şey etmiyor yani. Geliyor yani.
Şey tamam gördüm.
Annem geziyor yani.
Ne yapıyorsun? Ha, ne güzel ettin ya oraları. Allah oraları.
Ya ben anlamsız bir şekilde burayı taşla doldurmuşlar altını.
Kureyle itelim şöyle düzleyelim oraya Seher bence. Bak kureye var ya, şuradaki kumla var ya şunları.
Hı hı.
Atalım oraya dibe.
Aynen öyle yapalım. Ama şunu alalım. Şu çok büyük.
Al.
Ben mesela demek altında diye.
Bunlar bu büyüdü ya. Arazi büyükleşti.
Gel diye yani.
Baksana bunun altı sadece.
Taş, hep taş koydu. Taş işte. Bundan taş var. Oraya, buradan çıkan taşları oraya atmışlarmış zamanında. Yoldan çıkanları falan. Boyunca çalıştın Seher. Ya, yattığın yeri bilemezsin ha.
Hayır, bunun altında sanki bir şey gömülü.
Gömülü belki de bir şey gömdüler. Kız <laughs> para mara küp müp.
Şaka etmiyorum. Boşluk diyorum altı.
He. Şart olsun. Neler var ya?
Boş da boş diyorsun. Şey Mustafa Bey buraya gömü gömmüş.
Taş yemişler belki. Mustafa Bey buraya bir şey falan mı gömdüydü? Rahmetli.
Yok ne kumay.
Ora boş böyle aşağı doğru gidiyor.
Gider boş mu ben?
Allah Allah. Böyle oyuk gibi aşağı esat diyorum. Sanki böyle bir şey varmış gibi esat.
Burayı eşeğe katayına bile ne şeye bir şey ışık direğin daha ne tarafı?
Şu direği taktılar ya.
Aç direği ışık direği da.
Ha zaten gömülaydı çıkardı Seher. Direkt dikmiş oraya.
Ha direği döze.
Tamam hayallerimiz suya düştü. Evet dostlar.
Allah.
Fasulyemizi açar. Bunu yarın yeriz artık. Bugün akşam ettik. Yarın sabah tekrar çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Bir daha
Geleceğiz. Fasulyemizi de yarın yiyeceğiz. Patatesimizi de yarın yiyeceğiz. Kestanemizi de yarın kavuracağız. Bugün akşam oldu. Bayağı bir saati bulduk. Yarın sabah yeni bir videoda, yeni bir günde, yeni bir umutta, yeni bir hayatta buluşmak üzere. Hoş kalın, hoşça kalın dostlar.